Maalesef arkadaşlar burası da Muğla Milas Kıyıkışlacık. Burası dilim düğümlendi. Gerçekten acı. Şu anda burada yangın başlamış. Şu anda burada cidden acı bir yangın başlamış. Halkın yoğun bir yardım desteği var. Köylüler traktörlerle, itfaiyeler, ama havadan müdahale şimdi yok. Rüzgarın etkisi de var. Dağın diğer tarafında yangın daha büyük. O tarafta da itfaiyelerin yolu kapanmasın. Yardıma gelen itfaiye, su tankerleri, vidanjörler, benzeri yardım araçlarının yolu kapanmasın diye polis ve jandarma lütfen yolu açın diyorlar. Muhtemelen Kıyıkışlacık'tan hani boşaltma, evleri boşaltın diye anons yapıyor polis. Ayrıca birçok Kıyıkışlacık'ta oturan Didim'e doğru yol alıyor. Fakat umarım bu yangın Gürçamlara sıçramaz. Gürçamlara sıçramaz. İnşallah havadan bir müdahale olur. Bu yangın büyümeden söner. Ama şu anda bizim gösterdiğimiz yer basit bir yangın. O dumanın diğer tarafı asıl büyük yangın orada. Oranın ulaşımı sıkıntılı. Biz gittik. O orada biz ve birçok gençlerimiz orada jandarmanın haklı olarak gelmeyin. Bak sizi anlıyorum. Yapmayın. Yani engel oluyorsunuz. Oraya çıkmak da çok zor. Araç da bile çıkmıyor. Ama biz yine de gitmek istiyoruz. Dolayısıyla o diğer taraf daha sıkıntılı. Araç da gitmiyor. O tarafı görseniz gerçekten belki görmemeniz daha iyi. Çünkü daha çok canınız sıkılacak. Değerli arkadaşlar, saat onda başlamış. Köylüler söylemişler. Söndürme çalışmalı, soğutma oluyor diye. Zamanda olsaydı belki böyle olmazdı. Tabii her yerde yangın. Ekipler nereye yetişecek? Ama gördüm itfaiyeler, iki üç tane eski itfaiye vardı. Başka da bir şey yoktu. Umarım tez zamanda söndürülür.